Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün arkadaşımla Yusuf'la Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım Yusuf. Kendisi annesinin tarafında çok karakter var. Şu an tabletinden oynuyor tabi. Annesinde çok var, karakterler var.
Arkadaşlar merhaba.
Tara da var. Yusuf. Gidiyoruz değil mi hesaplaşmaya? Dur şunu alayım.
Abi tam
Arkadaşlar benim 100 elmasım vardı. Ne oldu derseniz dur, buradan gireyim. Elmasımı harcadım. Giriyoruz Yusuf. Ben de senden seçeceğim. Şimdi önereceğim. Ben sana dedim. Jackie ile gir hadi. Evet de. Giriyoruz. Hazırız. Arkadaşlar açılana kadar videoyu dur.
arkadaşlar bu o kadar emek veriyoruz.
Arkadaşlar yine geldik. Yine geldim.
Arkadaşlar bu abi de Spike Lou var. Çok güzel bir takım. Spike var. Siz ama.
Mr.
Nasıl?
P falan da var. Talha'nın tableti aşağıda o şey. Onda da Mr. P var arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Salak Yusuf. Sanki hiç görmedik.
Bir kere oynayacağız sonra çıkacağız çünkü süremiz yok. De hastaneye gideceğiz. Şu anlık çekelim dedik sadece. Bir 5 dakikalık Yusuf bak çalıyorlar. Sana başını senin. Arkadaşlar az önce Pitbull göbekler videosu izledik. Gördüyseniz söyleyeyim.
Adam anlatıyor.
Yusuf, bak Yusuf'un kanalını unutmayın arkadaşlar. Yusuf'un da kanalı var.
Benim de kanalım var arkadaşlar.
Evet, Talha'nın da var. Talha'nın kanalının ismini söyleyeyim. Rabia Özdemir.
Aslında ismini değiştirecek yengem Talha Özdemir yapacak.
Evet. Arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Az kaldı. Az kaldı. 2 dakikalık bir video olacak, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar son 10 dakikamız var.
Aa, adamları gördüm, gel.
Son arkadaşlar 20 dakikamız var. 20'de bitecek. Şu maçı bitirelim, sonra bitsin maçımız. Abi öldür onu. Al onu.
Burada.
Boşalttı. Gel lan seni bro pro demirli.
Ben aldım, ben aldım.
Arkadaşlar burada videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ne biçim şaka video.
Görüşürüz. Görüşürüz.